Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir e, paylaşımla, videoyla sizlerle birlikteyim. Yine bir aslında uyarı paylaşımı olacak arkadaşlar bu yine. Çünkü çok önemli bir e, yoga gerçekleşecek. Sert bir yoga gerçekleşecek. Hemen ondan bahsedeceğim. Vedik astroloji ve Sideral Zodiac'a göre e, paylaşımlarımı yapıyorum ve yine yirmi Haziran'da çok sert bir yoga ile karşı karşıya kalacağız ve bunun da bilgisini sizlere aktarmak için bu videoyu çekiyorum aslında. Evet, yirmi Haziran'a dikkat etmemiz gerekiyor. Neden peki? Çünkü orada çok e, ciddi anlamda Mars e, Ketu ile e, buluşacak Aslan Burcu'nda yirmi Haziran, çünkü yedi, yedi Haziran'la beraber Mars e, Aslan Burcu'na geçiş yaptı ve Ketu'nun yanında seyrediyor ve yirmi Haziran'da yedi derecelerde olacak Ketu'yla e, aynı burcun içerisinde ve tam Balık burcundaki Satürn ve Neptün de yedi derecelerde olmuş olacak ve bu da bize bir yogayı oluşturduğunu gösteriyor. Şadaştak yoga diyoruz biz buna. Vedik astrolojide yogalar var biliyorsunuz ki, önemli yogalar, sert yogalar, şans yogaları, işte birçok alanda aslında yumuşak yogalar, ilahi sistem yogaları, yogalar çok fazla Vedik astrolojide ve bu da bir sert bir yoga. Şadaştak e, yoga diye geçiyor Vedik astrolojide, Jyotis'te, Hint astrolojisinde e, böyle bir yoga oluşturacak Mars, Satürn ve e, Neptün arasında. Bu peki nasıl oluşuyor bu yoga? E, bu yoga altı sekiz derecelerde gezegenlerin hizalanmasından oluşuyor arkadaşlar. Nasıl oluşuyor? Bir yarısında, yani haritanın on ikide altısında, yarısında e, bu hizalanma gerçekleştiğinde Şadaştak Yoga'yı oluşturmuş oluyor. Bu da biraz e, sert, etkili bir yoga olmuş oluyor. E, ve bu e, hizalanma deniyor aslında buna. Nasıl, biraz daha ayrıntılı anlamanız için paylaşayım sizlerle. Evet, bakın şöyle yapalım. Bakın buradan, burası on ikinci ev biliyorsunuz ki ve burası da e, altıncı ev. Hayır, haritayı tam e, yarım yaptık. Bakın buradan e, şu kısım burada kalıyor ve bu kısım burada kalıyor. Yani e, altı ev e, bu tarafta, altı ev bu tarafta ve bu bunun içerisinde gerçekleşen Balık burcunda diğeri de e, gerçekleştiğinde, yani e, yarısında gerçekleştiği zaman bu hizalanma e, ve altı sekiz derece aralığında olması gerekiyor. Yani yedi yedi buçuk derecelerde, altı buçuk ya da e, altıdan sekize kadar o aralıkta gerçekleştiğinde bu Şadaştak Yoga'yı oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Hemen e, onu da paylaşmış oldum sizlerle bilgi açısından. Evet, peki e, ayrıntılı bakacak olursak eğer hemen şöyle bakalım. Mars Aslan Burcu'nda, Ketu'nun yanında yedi yedi buçuk derecelerde.
Balık burcunda Satürn ve Neptün yedi yedi buçuk dereceler arasında. Bakın şuradan da gösterebilirim size. Mars bakın yedi kırk üç derecede burada ve Satürn yedi on sekiz derecede bakın şurada ve e, biraz aşağıya gidersek herhalde Neptün'de e, o derecelerde bakın yedi elli dört derecede Neptün'de şurada arada, e, hemen onu da size göstereyim. Neptün de şurada arada bakın o da yedi elli dört derecelerde. Yani burada Şadaştak Yoga'yı oluşturmuş oluyor altı sekiz derecede gezegen hizalanmasıyla dizilimiyle beraber. Peki bu ne getirir? yirmi Haziran'da gerçekleşecek arkadaşlar bu. Peki bu ne getirecek? Mars Ketu ile yedi derecede Aslan Burcu'nda olacak ve Satürn ve Neptün ile Şadaştak Yogası'nı oluşturacak. Balık Burcu'nda yedi dere-, sıfır yedi derecede yirmi Haziran'da yedi derecedeki Mars ve Aslan Burcu'ndaki Ketu, Balık Burcu'ndaki yedi derecelik Satürn ve Neptün ile gergin bir Şadaştak Yogası oluşturacak. İçsel çalkantılara karşı karşı kalabilir arkadaşlar. Burada, e, ülke içinde olası huzursuzluklar, kazalar veya duygusal çalkantılar getirebilir. Terör artabilir. Bu dünya ve kolektif bazda ülkemiz için de geçerli ve tüm ülkeler için de geçerli. Terörler artabilir. Yönetimlerde veya dış ilişkilerde gizli meseleler gün yüzüne çıkartabilir bu kavuşum, bu yoga arkadaşlar. E, aşırı hava olaylarını tetikleyebilir. Özellikle sel ve fırtınalar önemli bölgelerde yaşamı aksatabilir. Bazı e, ülkelerde, bazı bölgelerde aşırı sel ve fırtınalarla yaşamın aksamasına sebebiyet verebilir. Özellikle liderlerle olan güven sarsıl-, sarsılırsa yanlış bilgilendirme veya kamuoyu öfkesi artabilir. Burada liderlerle ilgili güven sarsıcı olaylar yaşanırsa burada yanlış bilgilendirme ve kamuoyu öfkesinin artışlarını görebiliriz. Kolektif ve küresel dünya bazında ülkemiz adına da diyorum arkadaşlar. Bu dönem e, ülkelerin dayanıklılığını sınanmakta ve iktidardakilerden dikkatli ve sorumlu bir şekilde hareket etmelerini beklemek gerekir. E, evet, ülkeler burada bu dönemde dayanıklılıklarıyla sınanabilirler ve kim yönetiyorsa ülkeyi, bu bizim ülkemiz de dahil, başka ülkeler de dahil, ülkenin yönetimi kimdeyse akıllı bir şekilde hareket etmesi çok daha kıymetli olacaktır. Bu süreçte yapılan yanlışlar çok büyük e, dönülmez yollara götürebilir. Ee, burada.
Ve e, tabii ki e, burada e, ortaya çıka, çıkacak olan önümüzdeki aylarda siyasi ve toplumsal anlatılanları yeniden şekillendirilebilir burada. Yani burada e, yani burada e, aslında anlatılanlar, e, işte önümüze düşenler, e, siyasi ve toplumsal e, olayların tekrardan şekillenebileceğinden e, bahsediyor bu durum. Nükleer enerjiyle ilgili bir şeye dair korku ya da e, söz konusu olacaktır. Yani nükleer enerjiyle ilgili gündemler gelebilir arkadaşlar. Özellikle Orta Doğu, burada İran ve tabii ki yine burada Pakistan ve Hindistan arasındaki o gerginlik e, tekrar ortaya çıkabilir ve Orta Doğu'da, İran'da da bu olaylar İran'da dahil olabilir bazı durumlara. Burada nükleer enerjiyle ilgili bir şey duyabiliriz. Bir durum gelişebilir, bir olay gelişebilir. Bu e, yoga ile birlikte tetiklenme potansiyeli vardır. Ülkemiz adına da ve saydığım ülkeler e, açısından da riskli süreçler söz konusudur. Peki bizim ülkemizde nerede olacak bu? Kendi bizim e, ülkemizin haritasına baktığımızda globalde ve diğer ülkelerden bahsettik ama kendi e, ülkemizin haritasında da bir bakalım. Bizim ülkemizin haritası bakın İkizler. Ay ve yükselen ikizler. Vedik astrolojiye göre bizim Türkiye haritamızın yükseleni ve ayı İkizler Burcu'nda ve şu an İkizler Burcu'nda Jüpiter, Merkür de oraya geçti ve Güneş de o anda orada olacak. Güneş de geçmiş olacak yirmi Haziran'da ve tabii ki bu ne olacak? Ülkede işte o e, ülke birinci ev, birinci evi, ülkenin birinci evi orada, orada e, aslında en yüksek ülkeyi yönetenle, e, işte iktidarda olanla, e, orada biraz birinci ev konuları, Güneş orada biraz ego verebilir, biraz bencillik verebilir, biraz yanlış e, hamleler verebilir. Merkür, iletişime çok dikkat etmeleri gerekir. Çok konuşmalar, iletişimler, söylenen sözler çok çok farklı yerlere gidebilir. Jüpiter orada. Jüpiter evet biraz belki destekleyebilir birinci ev alanında. Ama tabii ki güllük gülistanlıkta diyemeyiz. Mucizeler de beklemeyelim lütfen. Biraz bir şeyleri onarabilir, şans getirebilir orada Jüpiter ama birinci evde ülke adına e, yine de e, Polyannacılıkta oynamamak gerekiyor. Bir gerçekler de var. Çabuk düzelecek gibi bir durumda söz konusu değil. E, ama güzel şeyler de getirebilir. Evet, konuşmalara, iletişime, egoya e, çok dikkat edilmesi gereken bir süreç. Ve bizim üçüncü ev alanımızda ve burası da bizim onuncu ev alanımızda Satürn e, ve Neptün. E, ve burası da üçüncü ev alanımız arkadaşlar. Üçüncü ev konularıyla ilgili bu Şadaştak Yoga çalışacak arkadaşlar. Ülkenin komşularını, iletişimini, kaynaklarını, Burada ülkenin ilkokulu, ortaokulu, liseleri, basın medyayı, e, yayıncılığı ve öğretmenlerle ilgilidir. Üçüncü ev konuları. Burada e, iletişim kaynakları ile ilgili sorunlar yaşanabilir bu yoga sırasında e, ve yine okullarla ilgili bir gündem gelebilir. Çünkü sert bir yoga olacak. Bu iyiye çalışmayacak arkadaşlar. Problemler getirebilir. Ve tabii ki onuncu ev alanında zaten bir Satürn'ümüz ilerliyor orada, bir onuncu ev konularımızla ilgili. Hükümetin, devletin, otorite, iktidardaki sınıf, e, prestij, toplum, e, kaderle ilgili de olayları temsil ediyor. Hükümet, devlet, otorite, iktidardaki kişilerden bahsediyor aslında onuncu ev konularımızda. Orada bir Satürn'ümüz ilerliyor orada. Sınavlar zaten geliyor orada. E, ama çok dikkat etmek gerekir. Bu e, Şadashtak Yoga'da bu alanda çalışacak bizim üç on aksında o alanları da tetikleme potansiyeline sahip. Bu yoga e, sert bir yoga arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. yirmi Haziran'da gerçekleşecek olan Vedik Astroloji ve Sidereal Zodiac'a göre Şadashtak Yoga altı sekiz derecelerde gezegen hizalanması ve bir bölümünde haritanın hizalandığı için Mars yedi derecelerde, Satürn ve Neptün de Balık burcunda yedi derecelerde e, bir hizalanma gerçekleşecek ve bu yogayı oluşturacaklar ve yoganın etkilerini ve bu etkileri sizlerle paylaştım. Dilerim ki kolaylıkla olsun, hem ülke adına hem dünya adına, kolektif adına da kolaylıkla olmasını diliyorum. Bakalım neler gelişecek, hep beraber takip edelim. Önlem almanız için paylaşıyorum bunları, bilginiz olması için, korkmanız ya da endişe e, çalıştırmanız için değil arkadaşlar. O yüzden ne kadar tedbirli olursanız, bilgili olursanız o kadar önlem alabilirsiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.